Evet.
Peki hocam, kişi kolon kanseriyle karşı karşıya geldi. Bütün tedavilerini yaptırdı ve tedavisine de cevap verdi. İyileşme sürecine geçti. Peki tekrar eder mi hastalık?
Şimdi kolon kanseri tekrar edebilir. Kişide eğer bir bağırsak kanseri varsa ikinci bir bağırsak kanseri olma riski yüksektir. Bazen ilk tanı sırasında bile bağırsağın çeşitli bölgelerinden aynı anda iki tane tümör çıkabilir. Veya 3 yıl sonra başka bir bölgeden çıkabilir. Genellikle vücudun başka bir yerinde görmüyorsak, bağırsağın örneğin sigmoid kolon dediğimiz kısmından temizlendi. 3 yıl sonra transvers kolonla çıktı. Bunlar genellikle bağırsağın tekrarlayan primer tümörleridir. Hepsi aslında birbirinden ayrıdır. Eğer bir kişide bağırsak kanseri olduysa ikinci bir bağırsak kanseri geliştirme riski normal popülasyona göre çok daha yüksektir. Onun için tabii ki yüksektir. Bu nedenle de zaten kişide birinci yılda, yani kanser tanısı almış kişide birinci yılda bir kolonoskopik tetkik yapılır. Temizse sonrası üçüncü yılda tekrar edilir. Temizse beşinci yılda gibi daha öncelikle daha sık periyotlarla takip edilerek hasta programa alınır. Bu nedenle de soruya net bir cevap verecek olursak tabii ki yeniden bağırsak kanseri oluşabilir.